Tsk, yaklaşamıyoruz ama dahası da var. Kutsal köpekten ayrılamıyorum. Bu ne biçim bir lanetli teknik?
Itadori, günde bir saat çalışıp ayda bir milyon yen kazanacağını söylesem, İnanır mıydın? Itadori, günde bir saat çalışıp ayda bir milyon yen kazanacağını söylesem, bana inanır mıydın?
Ee, bu yapmam gereken şeyin ne olduğuna bağlı.
Bu bilgi için iki yüz bin yen ödemelisin.
Yok, buna güvenmiyorum.
<laughs> Güzel karar. Bu klasik bir dolandırıcılık. Dolandırıcı parasını zenginmiş gibi davranarak bu zenginliğe ulaşma ipuçları satmaktan kazanır. Çok açık ama buna kanan inanılmaz sayıda aptal insan var. Coşkuyla ilgili olmalı.
Coşku mu?
Dolandırıcı da dolandırılan da hayatlarını değiştirecek coşkunun etkisindedir. İnsanlar coşku sırasında uçar ve hatalar yapar. Ama o olmadan aşık bile olamazlar. Ve ben coşkuyu severim. Coşku ile baş etmenin daha kolay bir yolunu biliyor musun?
Ee, kumar belki.
Tam üstüne bastın. Hayatın kendisi bir kumardır. Çoğu kız beni kumardan nefret ettiği için terk etti. Sadece anlayamıyorlar. Toplum büyük oynayamayanları ve ne zaman bırakması gerektiğini bilmeyenleri ezer. Herkes kumar oynar ama nefret ettikleri şey kaybedip mahvolmaktır.
Bazıları sadece huzurlu bir hayat yaşamak isteyemez mi?
Ee, öyle birini tanımıyorum. Coşkuyu severim ve coşku kumardır. Kumar da hayattır. Aşksa kontroldür. Bu ülkenin coşkusunu bu dövüş kulübüyle kontrol etmek istiyorum. Şu an lanetli ruhların var olduğu herkesçe biliniyor ve Jujutsu karargahı zar zor çalışıyor. İşi büyütmek için bir şansım var ama öncelikle pek çok engeli aşmam gerek. Bunun için oyun tahtasında güçlü bir piyona ihtiyacım var. Itadori, coşkumla yükselmek ister misin?
Konuşma bitene kadar Jujutsu Lisesi'nden bahsetme.
İsterim.
Itadori, bir içki ister misin?
Tabii ama alkol olmasın.
Aa, hemen sarhoş mu oluyorsun?
O yüzden değil, yaşım tutmuyor.
Bunu önemseyen bir tipe benzemiyorsun. Satoru Gojo'nun da içmediğini bilir misin?
Oh, Gojo da kim? Ayrıca içmesem daha iyi.
Ah hadi ama. Tüm büyücüler Satoru Gojo'yu tanır.
Hı?
Neden tanımıyor gibi davranıyorsun? Sen Jujutsu Lisesi'nden bir ajansın.
Bekle, hayır.
Ayrıca Kirara'dan bir telefon geldi. Bir şey olmalı.
Beni dinle.
<laughs> Yok, ben almayayım.